Yumurta tam istediğim gibi olmuş. Aferin sana.
Afiyet olsun dedeciğim.
Serkanlar yok mu? Uyanmadı mı hala?
Vallahi Serkan uyuyor. Oradaki çoğul ekini ise bilmiyorum, bilmek istemiyorum. Ne yaparsa yapsın.
Herkese günaydın.
Günaydın kızım.
Serap, yapma kızım. Sofra esirgenir mi insandan?
Ee, size afiyet olsun. Ben otele gidiyorum.
Alize gel kızım, bir şeyler ye. Aç aç gidilmez.
Ee, yok. Ee, teşekkür ederim. Ben otelde yerim.
Yok kızım, öyle şey olur mu? Annen doğru söylüyor. Gel otur, gel.
Oturma!
Baba ne oluyor Allah aşkına ya?
Bu kız bizim soframıza oturamayacak. Orası Avize kızımın yeri. Avize kızımın yerini kimse alamaz.
O kadar.
Ya dedeciğim, Kezban nine. Ya benim Alize, tanımadınız mı?
Değilsin efendim, değilsin. Sen kendi düğünü terk edip giden, herkesi ortada bırakan hain birisisin. Bizim hainlerle hiçbir birliğimiz olamaz.
Utanmadan bir de Alize'yim diyor. Sen kiminle dalga geçiyorsun?
Vallahi dedeciğim, babaanneciğim size helal olsun. Gerçekler insanların yüzüne yüzüne böyle söylenebilmeli. Doğru vallahi. Sen Alize değilsin. Alize taklidi yapan bir hainsin.
Serap. Yeter artık.
Ee, sorun değil Kadir Baba. Ben zaten hiç alınmıyorum. Ya dede. Ya Kezban nene. Ya benim Alize.
Alize sen ispat et. Delillerle gel bakalım.
Yani böyle bir şey nasıl ispat edilir bilmiyorum ama... E, kimliğimi göstereyim.
Olmaz kimlik. Belki de kafa kağıdın sahte. Ba- başka bir yol bul, başka bir yol.
Makarna böreğini çok seviyorlarmış ya.
Ne yapıyorsun?
Doğru. Hani hatırlıyor musunuz bir keresinde ben size makarnalı bir börek yapmıştım. Siz de çok beğenmiştiniz.
Ay, çok güzel çıtır çıtır olmuştu. Sen gerçekten Alize misin?
Evet.
Hemen, hemen pes etmek yok. Hemen pes etmek yok. Bir daha test yapacağım seni. Bak bakayım gözlerime. <clears throat> Çakır çakır bakıyor. Kenafir gibi bakıyor.
Kızım, sen annemle babamın kusuruna bakma.
Yok canım, olur mu ne kusuru? Onlar benim baş tacım zaten.
Haklısınız dedeciğim. Eski Alize değil o. Eski Alize'nin hakiki, sahici bakan gözleri vardı.
Dünya dönüyor.